Kıymetli öğrencilerim merhaba. SMS video derslerimize hoş geldiniz. Rasyonel sayılarda çarpma işleminden devam ediyoruz. Evet, rasyonel sayılarda çarpma yapmak istiyorsak öncelikle yapmamız gereken payla payı çarpıp paya yazmak, paydayla paydayı çarpıp paydaya yazmak. Tabii burada şuna dikkat etmek gerekiyor. Eğer sadeleşecek kesirler varsa, sadeleşecek rasyonel sayılar varsa önce onları sadeleştirmek işimizi kolaylaştırabilir. Ve çok önemli bir husus tabii ki rasyonel sayılarda çarpma işlemi yapılırken paydaların eşit olması gerekmiyor. Toplama ve çıkarmada evet paydalar eşit olmalıydı. Eşit değilse mutlaka eşitlemeliydik fakat çarpma ve bölmede böyle bir durum söz konusu değil. Paydalar eşit olmasa da çarpma işlemini yapabiliyoruz. Hemen örneklerimize bakalım. A bölü B kesri ile C bölü D kesrini nasıl çarpacağız? Bakın A ile C'yi çarptık, paya yazdık. B ile D'yi çarptık, paydaya yazdık. Burada bir örneğimiz var. 1 bölü 2 ile 1 bölü 3 kesrini çarparken 1 ile 1'i çarpıyorum, 1 diye paya yazıyorum. 2 ile 3'ü çarpıp 6 diye paydaya yazıyorum. Hemen örneklere devam ediyoruz. 1 bölü 2 ile 3 bölü 2 kesrini çarparken yine payla payı çarptım. 1 kere 3, 3 dedim. 2 kere 2, 4 dedim, paydaya yazdım. Son olarak şu örnekte de 6 bölü 4 kesri ile 3 bölü 5 kesrini çarpmışız. Bu çarpma işlemini yaparken de bakın 6 bölü 4 sadeleşebilir bir durumda. Sadeleştiğinde hem payı hem paydayı 2'ye bölerim. 3 bölü 2 kesrine dönüşür. 3 bölü 2 ile de 3 bölü 5'i çarptığımda bakın ne gelecekmiş? 9 bölü 10 gelecekmiş. Hadi nasıl yapacağımızı öğrendik çarpmayı. Gelin örneklerle devam edelim. Örnek 1'den başlıyorum. Aşağıdaki işlemlerin sonucunu bulunuz diyor. Çözümlü olmasına karşın biz yine her zamanki gibi çözeceğiz. 1 bölü 2 ile 4 bölü 3 kesirlerini çarparken önce payla payı çarpıyorum. 1 çarpı 4 4. Paydayla paydayı çarpıyorum. 2 çarpı 3 6 diyorum. Payla payı çarpıyorum. 3 çarpı 7'den 21. 7 çarpı 3'ten 21. 21'i 21'e bölersem de ne olur? 1 olur değil mi? Bunu şöyle de yapabiliriz. Hemen siliyorum bakın. İkinci yolumuz olsun bu da. Bakın dikkat ederseniz birinci sayının payında 3, ikinci sayının paydasında 3 var. Birinci sayının payıyla paydası arasında sadeleşme olabilecekken çarpma işleminde şu çaprazlar arasında da sadeleşme olabilir. Yani bu 3 ile bu 3 birbirini sadeleştirir. Bu burada 1 kalır, burada da 1 kalır. Yani sadeleştirmek dediğim şey aslında ikisini de 3'e bölmüş oluyorum. 3'e bölümünden de 1 kalıyor. Hemen baktım şurada ikinci kesrin payıyla birinci kesrin paydası da eşit. Onlar da birbirini götürecek. 1, 1 olacak. Sonuç olarak cevabım 1 gelecek. Geçtim ikinci soruya. Eksi 3 bölü 7 kesriyle eksi 28 bölü 10 kesrini çarpmamız istenmiş. Haydi bakalım önce şu kesri sadeleştirmek istiyorum. Eksi 3 bölü 7 diye yazdım. Bu sadeleşmiyor.
28 bölü 10'u düşünüyorum. 2'ye bölersem hem payı hem paydayı, yani 2 ile sadeleştirirsem ne olacaktır? 14 bölü 5 olacaktır. Daha da sadeleşmez zaten. Şu eksisini de unutmayalım. Şimdi önce işarete karar verelim. Eksi ile eksinin çarpımından artı gelecek sonuç. Şöyle diyebilirim. 3 ile 14'ü çarparım. Yani payla payı çarparım. 42 olur değil mi? 7 ile de 5'i çarparım. 35 olur. 42 bölü 35 sadeleşebilir bir durumda. Dikkat edin. Hem pay hem payda 7'ye bölünebilen bir sayı. 42'yi 7'ye böldüm 6 gelir. 35'i 7'ye böldüm 5 gelir. Sonuç olarak doğru cevabım 6 bölü 5 oldu. Fakat şöyle de yapabilirsiniz bakın. 3 ile 14'ü çarpmadan önce şu 14'ü 7'ye bölüp sadeleştirebilirsiniz değil mi? 14'ü 7'ye böldüğünüzde burada 2 kalacak. Burada da 1 kalacak. 3 çarpı 2 6 diyeceksiniz. 1 çarpı 5 5 diyeceksiniz. Buradan da 6 bölü 5'e ulaşabilirsiniz. Evet, üçüncü örnekten devam edelim. Bu işlemin sonucunu arıyoruz. Önce şu tam sayılı kesri ben bileşik kesre çevirmek istiyorum. Nasıl yapıyorduk onu? 3 çarpı 8 artı 1 diyorduk. Yani şunları çarpıp şunun üstüne ekliyorduk. Paydayı da aynen yazıyorduk. Aynen yazdım. Bu ne olacaktır? 3 kere 8 24. 1 ekledim 25. 25 bölü 8 olacaktır. Şimdi ilk kesrimi ben 25 bölü 8 olarak buldum. Tabii önünde bir eksisi var. Onu unutmamamız lazım. 25 bölü 8 çarpı eksi 5 bölü 8 diyorum. Burada payla paydaya bakıyorum. Sadeleşmiyor. Yine ikinci kesrin pay ve paydasına bakıyorum. Sadeleşmiyor. Çaprazlarda bir sadeleşme var mı? Hemen bakıyorum. 25 8 hayır. 5 8 hayır. Sadeleştiremiyorum. O zaman doğrudan işlem yapacağım. Payla payı çarptım. Tabii önce işaretlere karar vermek lazım. Eksi ile eksinin çarpımından artı gelir. Pozitif yazmaya gerek yok. 25 ile 5'in çarpımı da 125 olacaktır. 8 kere 8 64 diyorum. Doğru cevabım 125 bölü 64. Dördüncü örneğimden devam edersem. Önce şu tam sayılı kesri bileşik kesre çevirmek istiyorum. 2 çarpı 5 artı 1 paydayı aynen yazdım 5. Tabii önünde bir eksi var, onu da unutmayalım. Eşittir diyorum. 2 ile 5'i çarptım 10, 1 ekledim. 11 bölü 5. İşaretini unutmadım. Eksi 11 bölü 5. İlk sayım benim için artık eksi 11 bölü 5. İkinci sayımda eksi 5 bölü 22 olarak yazdım. Şimdi çarpma işlemini payla payı çarpıp paya, paydayla paydayı çarpıp paydaya şeklinde yazabilirim ama önce sadeleştirmeler var. Buna dikkat etmem lazım. Bir kere 5'i 5'e böldüm. 1 kaldı değil mi? Tabii eksisi de olduğu için eksi 1 kalacak. Yine çaprazda sadeleştirme var bakın. 11'i 11'e böldüm. 1. Tabii bir de eksisi var. Eksi 1 olsun. Şurayı da 22'yi de 11'e böldüğümde 2 kalır. Son durumda şurada da zaten 1 kalacak. Eksi 1 ile eksi 1'in çarpımından 1, 1 ile 2'nin çarpımından 2, 1 bölü 2'ye ulaşabilirim. Geçtik 5. örneğe. Aşağıdaki işlemlerin sonucunun en sade halini bulunuz diyor. Haydi bakalım bulalım. Burada payla paydaya bakıyorum 4 bölü 7'de sadeleşme yok. 4 bölü 3'e bakıyorum sadeleşme yok. Çapraza bakıyorum, çapraza bakıyorum sadeleşme yok. O zaman işlemleri yapacağız. Payla payı çarptık. 4 kere 4 16. Tabii önünde bir eksisi var, unutmadık. 7 ile 3'ü çarptık, yani paydayla paydayı 21 dedik. 16 bölü 21 daha fazla sadeleşiyor mu düşünüyorum. Sadeleşmiyor. Emin olduğum için geçiyorum. Evet, B sorusuna geldik.
1 bölü 8 ile eksi 16 bölü 5'i çarparken ne yapacağız? Ya payla payı çarpıp paya yazacağız. Paydayla paydayı çarpıp paydaya yazacağız. Ya da önce sadeleştirmeleri yapacağız. Şimdi dikkat ederseniz şu çaprazda sadeleşme var. Hem 16'yı hem 8'i 8'e böleceğim. 8'e böldüğümde burada ne kalacak? Eksi 2 kalacak değil mi? Son durumda o zaman benim işlemim şu şekilde olacak. 1 çarpı eksi 2 eksi 2. Paydada da 1 çarpı 5'ten 5 gelecek. Şurada çünkü 8'i 8'e böldüğünüzde 1 kalacaktır. Eksi 6 bölü 7 ile 14 bölü 2'yi peki nasıl çarpmamız gerekiyor? Hemen sadeleşme var mı diye kontrol ediyorum. Evet, çaprazda sadeleşme var. Bakın şurada 14'ü 7'ye bölersem 2 kalır. 7'yi de 7'ye bölersem 1 kalır. Şurada 6'yı 2'ye bölersem 3 kalacak. 2'yi 2'ye bölersem 1 kalacak. Şu eksiği ihmal etmeyelim, orada unutmayalım sakın. Eksi 3 çarpı 2'den eksi 6. 1 çarpı 1'den 1. O zaman cevabım eksi 6 olarak geldi. Son olarak D sorusu 8 bölü 9 sayısıyla 18 bölü 5 sayısını çarpmak istiyoruz. Burada hemen bakıyorum, kontrol ediyorum, sadeleşme var mı? Evet, sadeleşme şurada var. Bakın 18'i 9'a bölersem 2 kalacak. 9'u 9'a bölersem 1 kalacak. Şu çaprazda sadeleşme yok. O zaman payda 8 kaldı, payda 2 kaldı. 8 çarpı 2'den 16 bölü diyorum. Pay kısmında 1 kaldı. 5 ile çarptım. 5 oldu. 16 bölü 5 daha fazla sadeleşmeyeceği için cevabın 16 5 olduğundan eminim artık. Geldik 6. soruya. Aşağıdaki işlemlerin sonucunu bulunuz diyor. Haydi bakalım bu çarpma işlemlerinin sonucunu bulalım. Bakıyorum 1 bölü 2, 2 bölü 3 ve 3 bölü 4 sayılarını çarpmışız. Burada önce sadeleşme var mı diye kontrol ediyorum. Evet, sadeleşme var bakın. Çaprazda 2 ile 2'yi sadeleştirdim. Şu çaprazda da 3 ile 3'ü sadeleştirdim. Son olarak yukarıda 1 kaldı. Aşağıda da 4 kaldı. 1 bölü 4'e ulaştı. Bakın bunu şu şekilde de yapabilirsiniz. Sadeleşme yapmadan. Önce payları kendi arasında çarpıyorum. 1 çarpı 2 2, 2 çarpı 3 6, 2 çarpı 3 3 çarpı 4 kaç oluyor? 24 oluyor değil mi? Son durumda sadeleşmeyi yaparsak 6'yı 6'ya böldüm 1, 24'ü 6'ya böldüm 4. 1 bölü 4'e buradan da ulaşabiliriz. B seçeneğinde hemen kontrol ediyorum sadeleşmeleri. 4 ile 4 gitti, 5 ile 5 gitti. Elimde eksi 2 ile 3 kaldı. Yukarıda eksi 2, aşağıda 3. Eksi 2 bölü 3. C seçeneğinde de yine sadeleşmeleri görüyorum. 5'i 5'e bölüyorum, 1 kalıyor. 10'u 5'e bölüyorum, 2 kalıyor. 3'ü 3'e bölüyorum, 1 kalıyor. 6'yı 3'e bölüyorum, 2 kalıyor. Şurada eksi var, dikkat edelim. Eksi 1 çarpı 1 var son durumda pay kısmında. Paydaya geçtim. 2 çarpı 2'den 4 var. Eksi 1 ile 1'in çarpımı eksi 1 bölü payda da zaten 4 vardı. Eksi 1 bölü 4'e ulaşmış olduk. Evet, C sorusuna geldik. Eksi 5 bölü 6 sayısıyla eksi 3 bölü 10 sayısını çarparken ne yapacağız? Önce işarete karar verelim. Eksi ile eksinin çarpımından artı yani pozitif gelecek. Pozitifi de yazmaya gerek yok. Şimdi sadeleşmelere geçiyorum. 5'i 5'e böldüm 1 kaldı. 10'u 5'e böldüm 2 kaldı. Peki şu çapraza baktım, sadeleşme var mı? Evet var. 3'ü 3'e böldüm 1.
6'yı 3'e böldüm 2. Son durumda pay kısmında 1 çarpı 1'den 1 kalacak. Paydada da 2 çarpı 2'den 4 kalacak. Cevabım 1 bölü 4. Evet, yine D sorusuna geçtik. Eksi ile eksinin çarpımından pozitif gelecek, yazmaya lüzum yok. 11 ile 33 sadeleşir. 11'i 11'e böldüm 1 kaldı. 33'ü 11'e böldüm 3 kaldı. Hemen şu çapraza baktım. 4'ü 2'ye böldüm 2 kaldı. 2'yi 2'ye böldüm 1 kaldı. Son durumda pay kısmında 1 çarpı 2'den 2. Paydada da 1 çarpı 3'ten 3 olacak. 2 bölü 3 cevabına ulaşacağım. Evet, örneklerle devam ediyoruz. Örnek 1'de bu işlemin sonucunu arıyoruz. Haydi bakalım, tam sayılı kesri bileşik kesire çeviriyormuş gibi çıkarma işlemimizi yapalım. 6 çarpı 1 6, 1 çıkardım 5, 5 bölü 6 değil mi ilk kesrimiz? Çarpı diyorum. 3 çarpı 1 3, 1 çıkardım 2, 2 bölü 3. 16 çarpı 1 16, 1 çıkardım 15 bölü 16 diyorum. Sadeleşme var mı diye bakıyorum. Evet, şu çaprazda bir sadeleşme var. 15'i ve 3'ü 3'e bölüyorum. Burada 5 kalıyor. Burada 1 kalıyor. Şurada 2 ile 6'yı sadeleştiriyorum. Burada yine 1 kalıyor. Burada 3 kalıyor. Son durumda pay kısmında 5, 1 ve 5 kaldı. 5 çarpı 1 5. Bir daha 5 ile çarparsak 25. Paydada da 3 çarpı 1 3. Bir de şuradan 16'mız var 48. Cevabımız 25 bölü 48. İkinci örnekte devam ediyoruz. 7 bölü 2'den 11 bölü 6'yı çıkarmışız. Onu da 3 artı 3 bölü 5'te çarpmışız. Şurada 7 bölü 2 kesrinin paydasını 6 yapmak istiyorum. Çünkü çıkarma işlemi için paydaların eşit olması gerekiyor. Haydi bakalım 3 ile genişlettim. 3 kere 7 21, 3 kere 2 6. Eksi 11 bölü 6 diyorum. Bu işlemi yaparsam paydan payı çıkarıyorum. 21'den 11'i çıkardığımda 10 olacaktır. Paydayı aynen yazıyorum. 6. 10 bölü 6 sayısını sadeleştirebilirim. Her ikisi de 2'ye bölünüyor. Hem pay hem payda. 2'ye böldüm 5, 2'ye böldüm 3. Bunun eşiti 5 bölü 3 olacaktır. Peki şurası için ne yapabilirim? Orayı da toplama işlemine tabi tutacağım. 3 çarpı 5 15, üstüne bir 3 ekledim. 18 bölü 5'tir. Bu ikisini çarpmamız istenmiş bizden. Bu çarpma işlemini de şurada yapıyorum hemen. İlk kesrimi 5 bölü 3 bulmuştum. 5 bölü 3 çarpı ikincisini 18 bölü 5 buldum. 18 bölü 5 yazıyorum. Çaprazda 5'leri gördüm, sadeleştirdim. 18'i de 3'e böldüğümde 6 gelecektir. Geldim 3. örneğime. Yukarıda verilenlere göre AB çarpımı kaçtır diye sormuşuz. Önce 6 bölü 5 ile 10 bölü 8 sayılarını çarpıyorum. Bu bana A sayısını verecekmiş. Hadi bakalım şurada çarpalım. 6 bölü 5 çarpı 10 bölü 8. Şurada 10 ile 5'in sadeleşeceğini görüyorum değil mi? Her ikisini de 5'e böldüm. Burası 1 kaldı, burası 2 kaldı. Son durumda 6 ile 2'yi çarptığımda pay kısmında 12 olacaktır. 1 ile 8'i çarptığımda payda da 8 olacaktır. Bunu da sadeleştirebilirim. 12'yi 4'e böldüm 3, 8'i 4'e böldüm 2. A sayısı artık bizim için 3 bölü 2 olacak. B sayısı için de ne yapmam gerekiyormuş? 10 bölü 8 ile 2 bölü 5'i çarpmam gerekiyormuş. 10 bölü 8 çarpı 2 bölü 15 yazıyorum. Burada hemen 2 ile 8'in sadeleşeceğini gördüm. 4 kaldı burada, 1 kaldı burada. Yine şu çaprazda 10 ile 15 sadeleşecek. 5'e böldüm 2 kaldı, 5'e böldüm 3 kaldı. Son durumda pay kısmında 2 çarpı 1'den 2. Payda kısmında 4 çarpı 3 12 kaldı. Bunu da sadeleştirirsem 1 bölü 6'ya ulaşacağım. B sayısı benim için artık 1 bölü 6. Bizden istenen de AB çarpımıydı. 3 bölü 2 ile de 1 bölü 6'yı çarptığımda AB çarpımının sonucuna ulaşacağım. Şu 3 ile 6'yı sadeleştirirsek burada 2 kalacak, burada 1 kalacak. Son durumda 1 bölü 2 kere 2'den 4'e ulaştım. Dördüncü örnekten devam ediyoruz. Eksi 18 bölü 4 sayısını görünce 54'ün 18'in 3 katı olduğunu hatırlıyorum. O yüzden de bu sayıyı 18'de sadeleştirmek istiyorum. 18'de sadeleştirdiğimde pay kısmında eksi 1 kalacak. Paydada da 3 kalacak. Çünkü 18 çarpı 3 54'ü verir. Hemen şurada bir eksi 4 sayımız vardı. 108'i de 9'a böldüğümde 12 olacaktır arkadaşlar. 12 olarak yazdım. 9 çarpı 12 de 108'i verir. İnanmayanlar ne yapacak? Hesaplayacak tabii ki. O zaman bu çarpmayı yapalım. Bu çarpmayı yaparken şu paydalarda sanki gizli bir biriniz varmış gibi düşünebilirsiniz. Çünkü biliyorsunuz bir sayının 1'e bölümü kendisini verirdi. Eksi 4'ü 1'e böldüğünüzde yine 4'ü verecek değil mi? Ya da 12'yi 1'e böldüğünüzde yine kendisini 12'yi verecek. Dolayısıyla paydalara gizli bir eklememde hiçbir sakınca yok. Bu durumda çarpmayı daha kolaylıkla yapabileceğim. Eşittir diyorum. Paylarla payları kendi arasında çarpıyorum. Paydalarla da paydaları kendi arasında çarpıyorum. Eksi 4 ile eksi 1 çarptım artı 4. 12'yi çarptım 48. Paydaya geldim. 1 ile 3'ü çarptım 3. Tekrardan 1'i çarparsam 3. Çünkü hatırlayın 1 çarpma işleminin etkisiz elemanıydı. Buradan da 48'i 3'e böldüğümde cevabım 16 gelecek. Beşinci örneğimde eksi 4 bölü 7 sayısının çarpmaya göre tersiyle çarpımı kaçtır diye sormuşuz. Bir kesrin, bir rasyonel sayının çarpma işlemine göre tersi onun payla payının yer değişmesi anlamına gelir. Yani eksi 4 bölü 7'nin çarpma işlemine göre tersini bulmak istiyorsanız payı paydaya yazacaksınız, paydayı da paya. Yani 7 bölü eksi 4 diye yer değiştireceksiniz. Aslında şu eksi işareti kesir çizgisinin yanına gelse çok daha doğru olur. Şurada da olsa, paydanın yanında da olsa, kesir çizgisinin yanında da olsa aslında aynı şeyi kastediyoruz ama kesir çizgisinin yanında olması en doğru hali. O yüzden ben kesir çizgisinin yanına çiziyorum, tamam mı? Yani son olarak payla paydanın yerini değiştirdiğinizde o sayının çarpma işlemine göre tersini elde edersiniz. Bizden istenen ne? Bu sayıların çarpımı. Haydi bakalım eksi 4 bölü 7 sayısıyla eksi 7 bölü 4 sayısını çarpalım. Dikkat ederseniz şu 7 ile şu 7 birbirini götürüyor. Şu eksi 4 ile de şu eksi 4 birbirini götürdüğü için cevabım 1 olarak geliyor.
Buradan peki çıkaracağımız sonuç ne? Buradan çıkaracağımız sonuç çarpma işlemine göre birbirinin tersi olan iki sayının çarpımı daima bize 1'i verecektir. Geldik örnek 6'ya. Eksi 1 tam 4 bölü 5 ile eksi 1 tam 1 bölü 6'yı çarpmışız. Bu işlemin sonucunu arıyoruz. Önce bileşik kesre çevirerek başlayalım. 5 çarpı 1 5, 4 ekledim 9 bölü 5 diyorum. 1 kere 6 6, 1 ekledim 7 bölü 6 diyorum. İşaretleri unutmuyorum, başlarına yazıyorum. Bunları ne yapacakmışım? Çarpacakmışım. Eksi ile eksinin çarpımından artı gelecek. Pozitifi yazmaya gerek yok. Payla payı çarpıyorum. 9 kere 7'den 63. Paydayla paydayı çarpıyorum. 5 kere 6'dan 30. Peki bunu böyle bırakacak mıyım? Hayır, sadeleştirmem gerekir. Her ikisinin de hem payın hem paydanın 3'e bölündüğünü fark ediyorum. Bakın 6 ile 3'ü topladık. Mesela rakamları toplamı 9 değil mi? Rakamları toplamı 9 olan sayı 3'e bölünür. Paydaya bakıyorum 30. 30'un da rakamları toplamı 3. O yüzden 30 da 3'e bölünüyor. Bu kesri 3 ile sadeleştirmem gerektiğine karar veriyorum. 63'ü 3'e bölersem 21, 30'u 3'e bölersem 10. Buradan 6. sorunun cevabı 21 bölü 10 olarak geliyor. Haydi bakalım 7. sorudan devam edelim. 2 bölü 3 sayısıyla 1 bölü 4 sayısını çarpmışız. Bunun modellenmiş halini istiyoruz. Haydi bakalım. 2 kere 1 2, 3 kere 4 12 diye payla payı paydayla paydayı çarpıp yerlerine yazdım. Burada da bir sadeleştirme var görüyorsunuz. Her ikisi de yani hem pay hem payda 2'ye bölünüyor. Sadeleştirdiğim zaman 1 bölü 6 oluyor değil mi? 1 bölü 6'yı biz nasıl modelleriz? Şöyle bir şekil çizelim. Burada şöyle 3'e ayırdım. Bir de şuradan tam ortadan 2'ye ayırırsam bakın 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane eş bölge elde ettim. Bu bölgelerden bir tanesini istiyorum. Bu bölgelerden bir tanesini de şöyle taradığım zaman bu model 1 bölü 6 sayısını sembolize edecektir. Peki farklı semboller çizemez misiniz? Tabii ki de farklı semboller çizebilirsiniz. Örneğin bir daire oluşturup bu daire dilimini 6 eş parçaya da bölebilirsiniz. Mesela nasıl yapalım? Şöyle 1, 2, 3 değil mi? 1, 2, 3 ve şöyle yaptığınızda mesela kaç oluyor? 1, 2, 3, 4, 5 oluşturamadık. Hemen şöyle bir tane daha çektim. Bunların eşit olmadı ama şu bölmelerin her birinin eşit olduğunu varsayalım değil mi? O şekilde çizebiliriz. Ben şimdi çizemedim ama 1, 2, 3, 4, 5, 6 tekrardan emin oldum. 6 tane eş dilim var. Bu dilimlerden bir tanesini taradığınızda yine 1 bölü 6'yı sembolize etmiş olacaksınız. Ya da şu şekilde de çizebilirsiniz arkadaşlar. Yani bunu farklı farklı şekillerde 1 bölü 6 kesini modelleyebilirsiniz. Buradan 1, 2, 3, 4, 5 tane çizgi çektiğimde 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane eş parça olacak. Şeklimin yamukluğundan ötürü lütfen kusura bakmayın.
Bunların eş parçalar olduğunu varsayıyoruz. Eş parçalardan bir tanesini de boyadığımda neyi modellemiş oluyorum? 1 bölü 6 kesrini modellemiş oluyorum. Örnek 8 dersimizin son örneği. Haydi bakalım hızlıca bunu da halledelim. 1 tam 1 bölü 2'yi bileşik kesire çevirdiğimde 2 çarpı 1 2, bir de şuradan ekledim 3 bölü 2 olacak. Çarpı 3 ile 1'i çarptım 3 dedim, 1'i ekledim 4 bölü 3 olacak. Çarpı 4 ile 1'i çarptım 4. 1 ekledim 5, 5 bölü 4. Hemen sadeleşmeleri fark ediyorum. Şu 4 ile şu 4 gitti. Şu 3 ile de şu 3 gitti. Yukarıda 5 kaldı, aşağıda 2 kaldı. Cevabım 5 bölü 2 olacaktır diyorum. Evet, rasyonel sayılarda çarpma yapmayı bu dersimizde öğrendik. Bir sonraki derste görüşmek dileğiyle kendinize iyi bakın, iyi çalışmalar.